Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle arkadaşlar Kafa Topu'nun 3. bölümünde beraberiz. Şunun sesini biraz kısayım da. Ve bugün yanımda gene Efe var. Efe istek gönder kanka. Efe ile maç yapacağız arkadaşlar.
Göndereceğim.
Her zamanki olduğu gibi. X Efe Baba X1 ile. Hadi Efe.
Hani hepsi kapalı lan.
Bende de kapalı kanka. O yüzden almadım.
Ben
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay. <laughs> Abi oyun kastı, bir dakika dur, ben hangisiyim lan? Oyun kastı abi.
Za.
İşte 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 oba ba.
Seni gebertirim. Ya.
Az siktir. Abi. Hayır. Gol bak, gole bak. Hoppa. Oba bak. Kanka küfür etme. Hop oba.
Lan burada.
Ne buratsın amına koyayım, nefesin sen.
Gol.
Ya oğlum.
Hele şükür lan.
Bunlar çıkartmayayım, tamam mı? He, ben arkandayım salak. Hoppa. Yeah.
Hemen dur lan çıkarım ya.
Yeah. Yeah. Baba videodayken ipnelik yapma.
Ya bana ne? Aa maşallah.
Gol atıyordum ama ya. Hadi bakalım ikinci maça geçelim kanka. Dur ben bir fişlik yapacağım.
Küçük kale. Senin kaleni bir küçük. Ben kendi kalemi bir küçük. Hadi at da girelim. <laughs> Za X'te Za X'te.
Atarsam ne vereceğim lan?
Lan ters yön kullandım.
Sevinme amına koyayım. İki tane gol attı.
2 2.
Seviniyorum. Boşuna sevinme. Hop.
Bir sen gol atıyorsun bir ben.
Hop. Hop. Hop geliyorum. Geldim.
Geldi.
Vuramadım. Ben geçiyorum. Oba bas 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 bas.
Geldi.
Bir dakika lan burada. O gol, o gol.
Hayır.
Hayır.
Git.
Senin Ronaldo gibi.
Ronaldo 4-3 kere kazandım ya.
Ya.
Üçüncü maça kanka, hadi bak.
Bak bu güzel bir şey.
Tamam. Reklam çıktı. Abi bu ne? Lan bu ne? Lan çık reklamını şimdi. Ha.
Reklamıyor ne diyor?
Oğlum ne yapayım, reklam yüzünden 50 saat bekledim.
Piçlik yaptı. Sen seni kullandı bak. Geri çalısı.
Sikerim seni, bana gerizekalı deme. Hangisi benim? Bir dakika.
Seni gebertirim. Adam piçlik yapıyor ne?
Oba gollere gel. Birisinin telefonu çalıyor. Bağlantı problemi.
Gol atarsan sikerim.
Ya tamam hadi seni bekliyorum. Videoyu da durduracağım.
Hadi abiciğim.
Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amına koyayım. Bu salak geldi bana gol attı. Ama ben gene tabii korku çıkma. Aa korktum. Görüyorsunuz gençler. Ben de normal, ben de korkuyor.
Manyak ya. Ben Minecraft oynuyorum.
<laughs> Tamam çıkma ekran. Arkadaşlar bir videomuzun
Mesajını sikeyim ne?
sus amına koyayım ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.